Herkese merhaba.
Merhaba.
Bugün e, çok beklenen bir video yapmaya karar verdim. E, Japon yemeği tarifi vereceğim. Ve en pratiğinden başlıyorum.
İyi. Okey canım.
En pratiğinden başlıyorum. Bir ara çok moda olduydu. Onigirazu.
So, onigirazu.
Yani pirinç sandviçi. Onigiri'den daha büyük, daha pratik olacak. O zaman tariflerini anlatayım.
Bence onigiri'den daha güzel onigirazu. İçinde ne olduğunu görebiliyor. Normal bu pirinç topu onigiri'den içinde ne koyduğunu işaret koymadan hayatta anlamaz.
Evet.
Ama bu gözüküyor.
Evet. Son bitmiş haline kadar hepsini göreceksiniz. Peki ben e, bugün size üç çeşit e, tarifini vermek istiyorum. Birisi etli olacak. Peki ben bu eti nasıl hazırladım onu anlatayım size isterseniz. Öncelikle et çok ince kesilmiş dana eti. Bunu siz evde nasıl e, yapabilirsiniz? E, şu büyük parça böyle dana döş falan oluyor. O büyük parçayı dondurucuya koyup, yani böyle sertleş, kesilebilir derecede sert, don, donacak seviyeye getirip sonra keserseniz ince ince e, buna yakın bir ince et yakalayacağınızı düşünüyorum. Ben sos olarak ne kullandım? E, bir büyük yemek kaşığı ketçap koydum. Yarım yemek kaşığı e, oyster sos koydum. Oyster sosu bilmeyenler vardır ama aslında dünyada çok artık her yerde var. E, Asya ürünleri satan yerlerde bulabileceğinizi düşünüyorum o sosu. Oyster sos. E, oraya şuraya bir yerlere ekleriz resmini.
Tamam tamam canım.
E, e, soya sos koydum yarım kaşık. E, biraz tuz karabiber koydum ben. E, susam koydum içine. Ezilmiş sarımsak ve ezilmiş zencefil koydum. Ete, ete bu sosu karıştırıp on beş dakika falan beklettim. Daha sonra kızarttım. İçine kuru soğan da koydum ben. İsterseniz koyabilirsiniz, isterseniz koymayabilirsiniz. Ve hatta isterseniz bu ete barbekü soslu da hazırlayabilirsiniz. İsterseniz e, Kore marketlerinde falan var. Bulgogi soslar satılıyor hazır. Onlarla da hazırlayabilirsiniz eti. Etimi ben bu şekilde hazırladım. Diğer onigirazu tarifim ise e, konserve ton balıklı olacak. İçinde e, hazır garnitür kullandım ben. İsterseniz siz e, sade bezelye koyabilirsiniz. Sadece mısırlı yapabilirsiniz. Ve mayonez var içinde. Tuz, karabiber var. Karıştırdım. E, ve diğerinde şey olarak düşünüyorum ben. E, buradaki malzemelerimdeki sebzelerden sandviç yapmayı düşünüyorum. Onu da kaşar peynir ekleyeceğim.
Kaşar peynirli olacak ve sebzeler, yumurta olacak yine. Ve salata var. Ee, normal yağda kavrulmuş hafif tuz karabiberli soya, soya filizli var. Tekrar normal sadece salata yağında kavrulmuş e, havucum var, ince kesilmiş. Susam yaprağım var ama olmak zorunda değil. Siz kullanmayabilirsiniz bulamazsanız. Ve çırpılmış yumurtayı tavada çift taraflı kızarttım. Kestim. Yumurtam var. Bu kadar. Hadi yapımına başlayalım o zaman.
Haydi.
Onigirazu yapıyorken olmazsa olmazımız streç filmi arkadaşlar. Çok büyük yardımcımız. Önce streç filmimizi böyle düz zemine, masamızın üzerine şu büyüklük yeterli yayıyoruz. Onun hemen üzerine a, norimiz var. Onu unutmayalım lütfen.
Evet tabii norimaki olsun, onigiri olsun, bu onigirazu da olsun, nori yoksa <laughs> olmaz.
Nori yoksa olmaz. Evet, noriden norimizi koyuyoruz. Aa, bir de bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Bu norilerin aslında ters ve düzü var.
Aa,そうだね。
Evet. Ve e, ters ve düzünü nasıl ayırıyoruz? Ters tarafı böyle ışıkta baktığınız zaman ve elinizi sürdüğünüz zaman daha böyle pütürlü zemin. Bir tarafını çevirdiğiniz zamansa daha parlak, daha düz ışıkta. O düz taraf her zaman dışta kalacak. Yani altta kalacak. Pütürlü taraf bize bakacak.
Evet, evet.
Ve streç filmimizin ortasına yerleştiriyoruz. Onun ortasına sade pişmiş pirincimiz var. Sade pişmiş pirinci ben daha önce anlatmıştım. Ama isterseniz yine söyleyeyim nasıl. Pirinçle aynı ölçüde su koyuyorsunuz arkadaşlar tencereye, soğuk su. Ve e, kaynayana kadar normal ateşte. Su kaynamaya başladığında e, kapağını kapatıp kısık ateşte normal bizim pilav demlediğimiz gibi suyunu çekene kadar demliyoruz ve on dakikada bekliyoruz. Japon pilavımız hazır. Şöyle ince bir şekilde pilavımı gördüğünüz gibi karenin içine çapraz bir kare yapıyorum. Onun üzerine ben susam yaprağı koyacağım. Onun üzerine etimden koyacağım.
あ、これ絶対美味しいわ。Kesinlikle lezzetli bu. O keiji.
Onun üzerine biraz soya filizi koymak istiyorum.
Aa, もう間違いないね、これね。絶対美味しいな。
Siz aslında istediğiniz gibi çeşitlendirebilirsiniz arkadaşlar. Yakışacağını düşündüğünüz her şeyi koyabilirsiniz. Mayonez sıkabilirsiniz. Peynir, bunun üzerine kaşar peyniri tekrar koyabilirsiniz. Şeyle de çok güzel olur. Som-, somonlu, somon fümeyle. Harika olur arkadaşlar. Çeşitliliği sen, siz yaratabilirsiniz. Mesela somon fümeyle yaptığınız zaman mayonez sürmeniz gerekiyor. Somon fümeyi koyacaksınız. Yine salatalar koyacaksınız. Size harika bir sandviç olacak. Biz buna devam ediyoruz. Üzerine pirinç koyacağız.
Evet, tarifi yaratın siz de.
Ama bu, bu,
Orijinal tarif.
Üstüne pirinç koyduk. Ve bu şekilde bohça yapıyoruz.
Bohça, evet.
bu 誰がボッチャだよ。
Dareka bohça da yok iyice.
誰がボッチャだよ。
Evet. Ve streç filmimizi sıkıca saracağız arkadaşlar.
Oo. Sıkıca. Evet, bu puhu noktası. Sıkıca.
Malzemeleriniz çok soğuk olmasın arkadaşlar. En azından pirinciniz ılık olması gerekiyor.
Anne bana bak, bana bak. お父さん見て見て。
Nani? Orororo,曲げすぎ、ケイジ、曲げすぎ。怖い怖い怖い。
Hmm, kolay kolay. Evet, bir tanesi hazır. Geçelim ikinci tarife. Şimdi ton balıklıyı yapalım isterseniz.
Ton balıklı. はい。
Salatamı koyuyorum. Onun üzerine ben biraz soya filizi koymak istiyorum yine. Yumurta. Ve bunun üzerine tekrar pirincimi koyacağım. Ve sandviçimi kapatıyorum. Bohça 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 bohça.
Oo, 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 oo.
Bohça bohça bohça.
誰がボッチャだよ。
ケイジ、ほら、yaramazlığı yapınca bohçacı neydi? Teyze gelecek.
<laughs> Bizim eskiden çocukları korkutma yöntemiydi. Anneannem rahmetli. Evet.
Sık sık canım, sık. Okey.
İkincisi de hazır. Geçelim üçüncüye.
Evet arkadaşlar, şimdi ise et yemeyenler ya da işte et sevmeyenler için, etsiz yapmak isteyenler için, sabah kahvaltısında yemek isteyenler için, hatta kahvaltısında değişik bir şey yapmak isteyenler için şu an etsiz olarak yapacağım bir tane. Tekrar salata koyacağım buraya. Onun üzerine ben havuç, onun üzerine soya filizi ve tekrar soya filizi koydum ben buna da. Ya isterseniz siz işte çeşidi çoğaltabilirsiniz. Soya filizi koymak istemeyebilirsiniz. Onun yerine salatalık, domates,
Kavur, kavurmuş ıspanak nasıl canım?
ıspanak da çok güzel olur.
Aa, iyiよね。
Evet. Ve kaşar koyuyorum ben biraz. Ve yumurta koyacağım.
Oo.
Ve üzerine tekrar pirincimizi koyup kapatıyoruz. Streç filmle aynı şekilde sarıyoruz. Üçüncüsü de hazır. Ve geldik son aşamaya, keseceğiz. Nasıl kesiyoruz? Sandviçimizi içi gözüksün, hoş görünsün diye streç filmini açmadan tam ortadan
Oo.
ikincisini kesiyorum.
お願いします。あ、やべ、ton balıklı. Oo.
Ton balıklı, salatalı, yumurtalı ve sonuncu etli olanı keselim.
Muhteşem görüntüsü var. Wow.
Ve etli olan.
これ絶対美味しいな。あ。
Evet. Siz çeşitlendirebilir, içindeki malzemeyi çoğaltabilirsiniz arkadaşlar. Ben size pratik olan üç tarif verdim. Onigirazu Japon pirinç sandviçleri hazır. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun.
はい、ben deneyeceğim. Ben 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 deneyeceğim hemen.
Hadi bakalım.
うーん、いやいやいやいやいや、これはですね、kesinlikle lezzetliですよ。はい。よし、じゃあ、いただきます。
Çiğniyormuş gibi.
Oo, masataka kocaman bir ısırık aldı.
Ya
Do.
harika. Mükemmel.
Yokatta.
Sen o kadar bu etin tadını, sosunu çok iyi ayarlamışsın ki bu tam pirince böyle uygun.
Hı. Hı.
Hmm, onigirazu budur ya.
Hı, yokatta.
Ya my. Eline koluna sağlık.
Afiyet olsun.
Evet. Haydi arkadaşlar. Böyle bir Japon tarifi yemeğin video istiyorsanız yorumları bekliyoruz biz.
Evet.
Evet.
Bu serinin devamını istiyorsanız abone olmayı, bu videoyu arkadaşlarınızla paylaşmayı, beğen butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar.
Hmm. Hmm.
Deneyenlerden, Instagram'da beni takip edenlerden, deneyip yapanlardan fotoğraf bekliyorum.
Ah, ah, ah. Hadi o zaman başka videolarda görüşmek üzere.
Şimdiden afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Görüşürüz.